Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. The Walking Dead'e sezon 2'de de kaldığımız yerden devam ediyoruz ve en son hala ısırılmamıştık. Ve Rebecca'nın suyu gelmişti. Hayır, Rebecca bir kuyu değil, çocuk hani doğacak. Ondan dolayı hani ve şeyi kurtarmıştık Sara'yla. Luke'u kurtarmıştık. Sara ne güzel bir tokat attım. Gerçeklere suratına bir tokat gibi. Neyse. Zaten önceki videonun açıklamasında da, açıklama kısmında da yapmıştım bu iğrenç espriyi de. Neyse, daha fazla uzatmayın, ben devam edeyim en iyisi. Mantıklı bir iş olacak çünkü. Şeyin peşinden gitmiştik. Jane'in peşinden. Her ne kadar sevsem de Jane'i hani kaçma ihtimali çok yüksek olan karakterlerden biri olduğundan dolayı hani çok fazla bir özgür kız ruhu var ya. Ondan dolayı pek de güvenmiyorum. Kaçar maçar hiç uğraşamam. Grupta aklı yerinde olan tek hatun insanı bu. Hatun değil. İnsan bu hani. Tek insan bu.
Oh, hey.
Merhaba canım. İyi misin? İyi misin?
Are you okay?
Yeah.
İyi misin?
Yeah.
Diyorsun.
It's just a lot's happened today. And I don't know if...
Neyi bilmiyorsun?
Well, it's sometimes good to have someone watching your back.
Ne kalabileceğini mi? Bilmiyorum. Yani değil mi?
So, come on, partner.
Oo, ortak.
Let's go check out that deck. I like the height.
Ortak. Ortak. Bilmiyorum. Yine de güvenmiyorum. Ortak.
Partner?
Don't let it get to your head. Let's go.
Hadi bakalım.
I hope this place is what we're looking for. God knows we could use a break.
Tanrı bilir bir ara verebilirdik. Tanrı biliyor ki artık hani bir molaya ihtiyacımız var. Hani bir sakinliğe ihtiyacımız var. Allah biliyor, yukarıda Allah var. Kilitli.
Check this out. This gate's still locked, which means that hopefully no one's gotten to whatever was locked in there in the first place.
Ya da açmış.
Who knows what could be in there?
That could be a place for Rebecca to have the baby.
Yeah, that's what I was thinking.
Bebeği düşünüyorsun.
Maybe I can pick the lock.
Şaşırtıcı.
A nail file?
Törpü.
Versatility is not overrated.
Törpü. Öpeyim mi?
You know, it wouldn't hurt to try a heavier hand for this thing.
<laughs> Bunu bilen çıkarsa cidden hani şaşıracağım çünkü biraz eski bir, yani en azından hani benim izleyici kitleme göre biraz eski bir gönderme.
See if you can find something bigger. We might need to bust the mechanism.
Hatırlayan bilmiyorum kaç kişi çıkar ya da hatırlayan çıkar mı? Çıkar ya, bir iki tane ümit ediyorum. Ay. Neyse şunlarla şey etmeden önce Jane'le bir konuşalım da sonra bakarız.
How can I help?
If you can find anything to help me get this open faster, that'd be great.
Nasıl yardım edebiliriz?
Take a look around.
Tamam bakarım da ya birazcık daha konuşaydık. Konuşacak şeyler var orada. Walk away'i niye çevirmemişler neyse.
Have you seen any walkers around?
I haven't seen any, but they're always around.
Abi niye böyle yapıyorsun ya? Her seferinde geri dönüp konuşmam mı gerekiyor? Bozmuşlar. İlk sezonda ne güzeldi.
I hope we find something good in there.
Well, not impossible, but don't count on it.
Bak. Abi. Sen beni deli mi edeceksin? Oyun süresini uzatmak için mi yapıyorsun? Anlamadım.
Do you think it'll be warmer in there? It's so cold out here.
It'll keep the wind chill off at least. Better than nothing.
Yani. Tamam şimdi konuşacak hiçbir şey kalmadı. Ha, her seferinde öyle uzaklaştırma beni. Top. Terbiyesiz.
You think this thing still works?
<laughs> Check the muzzle, Napoleon.
Oh.
Ne? Biz göremiyoruz.
They fill them with cement so they're safe.
Ha. Biz de beton atarız zombilere. Bilgi grafiğine bakalım.
Ow! Shit!
You okay?
Yeah. I think I almost had it. Keep looking.
Neredeyse hallediyordum. Teleskopla bakacağım etrafa. Bana ne? Bunların içine para atılmıyor muydu oğlum?
There's some buildings across the river. I think I can see a church.
The nearest river crossing is miles up. Rebecca wouldn't make it in her condition. Keep it in mind, though.
En yakın nehir değil.
Jane, there's someone coming toward us.
En...
Ne oluyor ya?
Shit, shit, shit. He's coming this way. And who knows if he has friends nearby.
Why is he coming up here?
No idea. But we should scope him out and see what he's up to.
Sen kimsin ya?
I don't like having some stranger sneaking around so close to the others. We've got enough on our plates with a baby coming.
Ben de.
We should just try and stay out of sight till he's gone.
Good call. Shit. Hide now.
Nereye saklanacağız? Oraya. Orayı unuttum ben komple. Topal. Aa yok lan. Bacağında bir şey var. Metal bir şey takılı böyle. Ne yapıyorsun ya? Girmez o oraya. Neyse işini halletsin gitsin. Bekleyelim. Gitsin ya.
Подожди, подожди.
Skabiliyat lan, ne diyorsun sen? <laughs>
I just want to talk to you.
Ne Rusça bir şeyler diyor. Ne diyorsun?
Do you understand me?
Yes.
Elin titriyor ama. Yemezler bacım. Vuramazsın.
I'm Arvo.
Arvo.
I'm going to go. I don't want to shoot. I don't want to shoot anyone.
Tamam Jane, tamam.
Especially маленькая девочка.
Jane, Jane, hayır Jane karışma.
You don't have to shoot anyone. Just put the gun down.
Jane.
Back up. Put the bag down.
Uf.
Clem, make sure he doesn't have any other weapons in there.
Metal şey var ayağında, belki onu silah olarak kullanabilir.
No, I have no more guns. I swear to you.
We just need to make...
Sus lan Rus. Bildiğin tam Rus aksanı.
Anything?
We don't have guns.
Whoa.
I am FPS Russia.
That's a serious stash of meds.
No, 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 no. Take whatever you want, but don't take the medicine. It's for my sister.
Tamam.
My older sister, she's sick. The pain makes her cry and that makes those things come.
Neden saklıyorsun o zaman?
Please.
If that medicine's for your sister, why are you hiding it in the garbage?
I need to keep it. I need to keep it safe.
Sister or not, we could really use that stuff.
No, you are not nice people.
Jane.
You have already left me defenseless, and now you take my sister's medicine? You are и
Almayalım.
Hey!
We've got people who are suffering, who need this medicine.
Ne lan sukabiliyat Rusça bir şey. Bak biliyorum, birazcık biliyorum.
Luke's still a wreck after Carver's.
İki kelime biliyorum.
Kenny's a mess. Rebecca's in pain. Look at all of it. Clementine, we need that stuff.
My people are suffering just as much as yours. You are not special. Clementine, yes, you must believe me.
We don't believe a fucking word about your sick sister.
Please don't make my sister suffer. She has been through enough.
Oh, yeah? Well, I think you're just some junkie. You know what that word means, huh?
Oh no, I'm telling the truth. I swear upon my own life.
I don't believe any of this.
Yok abi, milletin eşyasını alma gibi bir pislik yapmayacağım, hayır.
Medicine. You're not taking them.
Ver gitsin.
I'm not robbing anybody. Just let him go.
Oh, Боже, thank you, Clementine. Thank you.
Yok abi.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Jane.
Oh, what are you doing? You don't have to do this.
Jane, what are you doing?
What the fuck are you doing daha doğrusu? What are you doing?
Don't you ever come around here again. I don't care if you do have some sick sister. The next time I see you, you won't just be walking away.
Ortalığı karıştırıyorsun Jane.
Go.
Jane bu ileride başımıza patlarsa sen... Sana soracağım var Jane. Jane'e güvenelim dedik, o da başımıza bela açarsa sıçtı.
Can't believe I've gotten into this mess.
Bırakıp gitseydi.
Threatening some stupid kid.
I thought we were just gonna talk to him.
I needed to make sure he didn't come back here again.
Of.
Go get the others. I'm gonna get this place opened. Then we need to get moved in ASAP.
Abi yani ne diyeyim? Jane götün sıkışınca kaçarsan bunlar bizim şeyimize geldiğinde, yanımıza geldiğinde bunlar başımıza sorun olarak dönerse,
Clem! Clem, hey! Any luck with that observation deck? I was just checking on Rebecca and Kenny. They said they hadn't heard from you in a while.
daha doğrusu Türkçe'ye çevirmem gerekirse dediklerimi
I don't guess there'd be much, but Jane seems pretty resourceful.
Jane and I were trying to open the gift shop and a stranger showed up.
What? Shit.
söyleyeyim.
This is the last thing we need right now. What happened?
Jane took his gun and scared him off.
Well, I'm glad you're okay.
Hatırlasın Luke. Bir şey değil Luke'cuğum da.
Is Jane still up there now?
Yeah, she's trying to get the gift shop opened.
Heh, orada.
You know, I can't figure her out.
I mean, she really lays it on the line, but at the same time, she doesn't show you anything that counts.
Ne düşüneceğimden emin değilim şu an.
I'm still not sure what to think about her. She's strong and she's been helping us, but she's cold.
Episode başında ilk bölümde falan seviyordum ama ilk iki bölümde şu an son olaylar biraz kafamı
Maybe, but nobody's that cold. I'm definitely starting to think we might need to branch out.
What do you mean?
karıştırdı, bilmiyorum.
Jane seems like the kind of person who gets tempered by hardship, you know?
Öyle birini tanıyorum başkasını.
But when I look at Kenny now, he seems broken. And broken people get reckless.
Evet ki.
You know, you got a history with him.
Evet.
Look, I think he's a good guy. At least started as a good guy.
Yeah, he always tries to do the right thing, but he's not the same anymore.
Evet. Kenny de yani sağlam pabuç değil.
I'm glad you see it too.
Kenny'yi de biliyoruz.
I need to tell the others about the deck.
Olaylar karıştığında istediği gibi gitmeyince hemen tırlatıyor.
Yeah, good. I will, meet you back there.
Yani şurada hani yığınla karakter var. Rebecca mesela. Sevdiği adamı kaybetti. Ama kafayı yemedi. Başka işte zaten oynadığımız Clementine var.
I'm not supposed to be in labor yet, Kenny. What if something's wrong?
Diğerlerini geçmişin pek şey etmiyoruz, bilmiyoruz.
Nothing's wrong. Babies know how to be born.
Clementine.
What'd you find?
The building around back has an observation deck.
Somewhere the baby will be safer? It's coming so much faster than I thought.
I told you, you're getting yourself all worked up over nothing.
Do we have what we need for the baby yet?
Mike and Bonnie aren't back yet.
Niye?
Hey, Clem.
Hı.
Glad you made it back safe.
Bir şey değil.
How are you feeling?
Scared, and it hurts.
Acıtır tabii.
I wish Alvin was here.
Everything Alvin did was for you and the baby. Back at Carver's, in the office. He stayed behind to stop the people chasing us. He died to keep us safe.
Yani bilmesi lazım.
Jesus. Of course. Of course he did. I know it's a waste of time, but I can't stop thinking about things I should have said to him, things I should have talked to him about.
Yaptı tabii. Geçti. Ha, şunu da söyleyelim.
How am I ever going to do this without him?
Alvin told me that he thinks the baby's gonna be a girl.
Oh, yeah? That big dummy never did have a sense for these things. I've got a feeling this one's a boy.
Erkek diyorsun, hayırlısı.
You're a good kid, Clementine. I'm glad you'll be there to watch out for this baby. Oh shit.
I got this.
Haydi bebeğin sorumluluğu <laughs> da çaktırmadan bebeğin sorumluluğunu bize attı var ya.
We ain't seen Mike or Bonnie in a while, and I'm not saying I don't trust them, but I'd appreciate it if you went and checked up on them.
Yeah, go on ahead. I'll be fine.
Ay.
How are you feeling, Rebecca?
I knew it was gonna hurt, Clem. But I didn't think it would hurt like this.
Kenny'e söylesek mi ya şu... Yani bilmiyorum, konuşma şeyi var ama söyleyebiliyor muyuz acaba? Dur bir deneyelim.
Are you okay, Kenny?
Sure. Why wouldn't I be?
Nope, söyleyemiyoruz. Ay. Höst, o neydi lan? Bir şey oldu kameraya. Buralara bakmamıştık daha önce. Ben bir şeylerden bahsediyordum ama unuttum şimdi. Yani Clementine hani anasını babasını zombi olarak gördü. Ha, hatırladım hani. Sarah zaten her şeyden uzak. Sarah'ı saymıyorum. Hani her şeyden uzak yetiştirildiği için. Neyse, Sarah'la da bir konuşuruz şimdi. Hani Kenny çok fazla kaybetti ve yani ilk sezonda da hani en ufak şeyde kafayı sıyırıyordu hemen.
I hope one of these buildings is safer than out here.
Adam bir dediğini şey etmiyorsun.
Observation deck.
Adam bir dediğini yerine getirmiyorsun ya da istediği gibi yapmıyorsun.
This looks like where we are right now. I wonder if Mike and Bonnie have found anything at the museum.
Hemen atarlanıyor yani. Kenny de sağlam değil. Jane de çok atarlı. İkisi de çok atarlı. Ben ikisini de şu an hani şey etmiyorum pek. Güvenemiyorum ikisine de. Luke iyi. Luke kafası sağlam olan sayılı insanlardan şurada.
Hey, Sarah. You know, Rebecca's starting to...
They were going to leave me, weren't they?
Seni niye bırakın?
Of course not. Luke tried really hard to get you to come with him.
How come you didn't leave me?
Neden seni terk etmedim? Acaba neden?
Because we're friends.
Gerizekalı. Arkadaşız.
I could never be that good of a friend.
Öğrenirsin.
Just want my dad.
Yok, geçti o.
I know.
Geçti o artık.
When he gets here, we should all go back to the cabin. We're safe there.
Sarah, your dad. You know he isn't coming, right?
Birilerinin söylemesi lazım bunları.
Sarah?
Hey, I think that's all she can take for now. She'll be all right.
Ya sen de hamile hamile ortada gezme. Zaten suyun gelmiş. Millet takma ya sen.
Hey, Sarah.
Tamam, bunun falatalar yanmış. O belli artık. O gitti. Yani 1.2 mil. Yani insan gibi kilometre kullansanıza. Şu şeyleri de anlamıyorum zaten Amerikalıları. Dünyanın hipster'ı adamlar ya. Tüm dünya metre kullanıyor, kilometre kullanıyor. Bunlar mil, feet, inch. Ne lan? Bütün dünya kilogram, gram bilmem ne kullanıyor. Bunlar pound bilmem ne. Libre, cart, curt. Ne oğlum derdiniz? Ne bu farklı olma çabası?
Hey, Clem.
I thought you went with Jane.
Neyse oyuna <laughs> odaklanayım ben.
She didn't take off, did she?
Take off? Why do you think she'd take off?
Well, it's just a feeling.
Yeah, she's trying to get the place we found ready for Rebecca.
Well, that's good.
Just give me like 10 more minutes to search around.
He doesn't want to go back empty-handed.
<laughs>
What? I just want to help.
Canım sen yardım etme.
Keep one eye on the woods while we're in here. I don't want nothing sneaking up on us.
I watch this side, you watch the other.
Deal.
Acaba episode sonunda bunların kaçı yaşıyor olacak, ben çok merak ediyorum.
Jane said these don't work anymore.
Ama episode diyorum, sezon sonunda.
Nah, they're just for show. Be handy, though.
Also really loud.
Good point.
Yani gerçekten merak ediyorum.
You think maybe they say that stuff about water and blankets just to get people out of the way?
Hey, look at this! An old coat.
Nice. Good find, Clem.
Kullanabiliriz.
You should hang on to that. It's gonna get a lot colder before it starts getting warmer.
Maybe I could give it to Rebecca.
That's a good idea. I'm sure she'll really appreciate it. I guess you've already got that old coat I gave you. I feel so bad about everything that happened. Hopefully you won't always think of me like that. Not that I blame you if you did. I haven't always used the best judgment.
It seems like you're with us now.
Artık bizimlesin, siktir et.
That's what matters most.
Arada çıkıyor ağzından ama.
Clem found a jacket.
That's great, but isn't gray the, you know,
Arada ağzından küfür çıkıyor. E şimdi modaya mı?
we can't put Rebecca in a Confederate coat.
Oh, I didn't even think about that.
Guess it's better than nothing, though.
<laughs> Bu kötü oldu işte.
Olayı yani <laughs>
There sure been some animals through here. Watch where you step.
özet geçmem gerekirse, dur şuna bir baksın da.
Lee would have loved this place.
Evet. Evet, Lee severdi. Evet. Tarih hastasıydı değil mi Lee? Doğru. Neyse. Olayı özet geçmem gerekirse Rebecca biliyorsunuz siyahi,
Any luck?
No, not so much.
zenci, ne demek isterseniz artık.
Unless you want some broken glass.
Ve bu <laughs> bizim bulduğumuz mont da bu Amerika'nın iç savaş dönemindeki bu siyahileri şey altında tutmaya, hala kölelik altında tutmaya çalışan beyaz ırk
I tell you, I sure don't like being near a graveyard with the world the way it is now.
The way things are now, you're in a graveyard all the time.
üstünlüğü falan kafasındaki gerizekalıların şeyi,
Yeah, true enough.
montu hani. Onların desenlerinin falan olduğu bir montmuş. Pek görünmüyordu buradan ama öyleymiş. Öyle yani özet geçeyim dedim. Yani olayı anlamanız için. Yani bilmek zorunda değilsiniz bunu zaten.
Empty.
Sadece özet geçmek istedim. Hani espriyi anlayın diye, olayı anlayın diye, olayın ironikliğini anlayın diye. Hediyelik eşyalara bakalım. Çok konuşuyorum değil mi? <laughs> Ben konuşmasam niye izleyesiniz ki videoyu?
Souvenirs, huh? Looking for a keychain with your name on it?
No. Why would I want a keychain? I don't even have any keys.
Ah, good point.
Bonnie'cim, dünyaya dön. Şu anki oyunun döndüğü <laughs> dünyaya dön. Anahtarlık alsam ne yazacak anasını satayım. Kutuyu taşıyayım. Niye ki? Ha, aşağı indir. Ha. Belki kapı direkt açıktır. Yok, hiçbir zaman kapı direkt açık <laughs> olmaz. Ay, açıl. Ay. Biraz yardım fena olmaz. Su var.
Over here.
Water! Bottled and clean. That's just what we need.
İşte ben de ondan bahsediyorum.
It's locked.
Baktım kilitli.
You want to kick it down?
That'd make an awful lot of noise.
Yeah, maybe. You know, if somebody was small enough, they could maybe squeeze through that gap there.
Ben tabii, kim olacak? Ben gireceğim.
I could try to pry it open some more, but I don't know if that'll help much.
All right, all right.
Tamam, gideceğim.
I'll go.
Thanks, Clem.
Just open the door from the other side. Mike will carry those things out. Might be a bit heavy for you.
Yani hani olabilir. Damacana sudan bahsediyoruz. 19 litre.
<sighs> I'm stuck.
Okay, maybe I push from
Oha! Buna hiç gerek yoktu. Oha,
Do it!
zombi gırtlaklıyor manyak ya.
<sighs> Well, that happened.
Thanks, Mike.
Yeah, no problem.
I'm so sorry about that, Clementine. We should have been more careful.
Nereden bileceksin içeride zombi olduğunu? Kapı kilitli.
At least now we got something to bring back.
I'll keep checking the other room.
Let's get this water.
Alalım. Clementine taşıyabileceğine emin misin ona? Clementine senin kadar o.
Hey, I got this.
Bence de. Yani hani bir zahmet.
That looks pretty heavy.
It's all right. I know it looks like a lot, but we could all go through this pretty quick. Carver was crazy, but at least his shelves were always full.
What do you mean?
Nothing, nothing. Just that baby's gonna be hard on everyone, especially Rebecca.
Ne?
And between you and me, she's not looking too good.
Yani hani.
Hey, guys.
Come on, stick close.
It just walked on in like it owned the place. Figure it'd make a nice meal.
We can eat raccoon?
I'd eat the shit out of that raccoon.
<laughs>
Not like, I mean, just that I'd be really happy to eat that raccoon. I'm starving.
Fresh meat would go a long way with Rebecca.
Yazık lan.
Yeah.
Shoot! Don't let it get away!
Gülüyor mu lan o? O nasıl ses? Şuraya gitti.
Over here!
Bam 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 bam.
Oh, oh!
Kaçma lan!
Shoot! Dang it!
Hayır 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 hayır. Abi.
Not with the walkers out there.
Bence de. Aa. Neden bunu yapıyorsun Telltale? Hayvanlardan bile vuruyorsun. İkidir kullanıyorsun bak.
I'm even hungrier than I was before.
İkinci sezonda hayvanları iki defa kullanıyorsun.
How'd I get to a place where I'm sad I'm not eating raccoon?
Well, at least it was kind of fun.
Yeah. Huh. I guess it was. Come on. Let's just get this back to Rebecca and the others. We don't have much time to waste.
Ay. Kaydediliyor. Kaydedile dursun. Ben de videoyu artık bitireyim. Yine ha. Oo. Oha. Ya telefon bir dur ya. Yine saati çok güzel geç etmişim. Süperim. Ben o yüzden videoyu burada toplayacağım arkadaşlar. Ki daha bunun hani her videosunda açık söylüyorum bunu. Hani daha bunun ses dosyasını falan aktarması var. O ses dosyasını tabi aktarmadan önce bir temizlemesi var. Sonra aktarması var. Sonra sesle görüntüyü senkronize etmesi var. Sonra onları renderlaması var. Yani küçük boyuta düşürüp videoyu yüklenebilecek bir boyuta getirmesi var. Sonra onun yüklemesi var. O yüzden <laughs> hani videolar bu kadar kısa ve benim internet hızım iyi değil. Yani normal ADSL işte, siz yani fiber kullanmayan arkadaşlar ne kullanıyorsa ben de onu kullanıyorum hani. Upload hızım kötü. O yüzden hani videolar kısa ve sadece günde bir tane video hani oluyor o yüzden. Yani artık lütfen hani şu yorumları atmayı kesin, yani uzun video olsun, iki video yükle bilmem ne, hani ben de isterim hani bir an önce seriyi bitirmeyi, başka şeylere geçmeyi ama her gün bir video maalesef olabiliyor. Hani şu an okullar açıldığında biliyorsunuz ben de üniversiteli bir öğrenci olarak videolar daha da azalacak. Hani haftada 1-2 video anca yükleyebilirim. O da hafta sonları işte cumartesi pazar, hani hafta içi anca fırsat bulursam çekerim. Cumartesi pazarda yüklerim. Onları sonraki video, sonra ayrıca bir video çekip konuşuruz ama neyse ben çok uzattım. Oh oh oh, yarım saat oldu yine. Neyse. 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 Hatta her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.